Dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde ufak bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Klasikte güncel fiyat yirmi iki bin üç yüz altmış beş seviyesinde, yirmi iki bin yüz destek bölgesi dün aşağı yönlü denendi. Hem de arkadaşlar sert bir iğne hareketiyle birlikte on dokuz bin yedi yüz doksan sekize kadar bir geri çekilme yaşandı. E, sonrasındaki toparlanmayla birlikte günlük bazda alt Bollinger bandından alınan tepkiyle birlikte yirmi iki bin yüz üzerine atmayı başardık. Fakat bu, e, yükselişin devam edebilmesi için yirmi iki bin yüz üzerinde günlük bir kapanış görmemiz gerekiyor ki günlük kapanışa da daha çok var. Yani kapanış öncesinde tekrardan yirmi iki bin yüz seviyesi altına bir geri çekilme yaşanma potansiyeli çok yüksek. Yaşanacak bu geri çekilmeyle birlikte olası kapanış, geri, geri çekilmedeki kapanış, e, yirmi iki bin yüz seviyesi altında gerçekleşir ise, e, bu sefer düşüş devam edecektir dostlarım. Nereye kadar? on sekiz bin altı yüz doksan beş seviyesine kadar. Kırması durumunda ise on altı bin doksan altıyı takipte kalacağız. Yani, e, piyasada genel olarak olduğumuz gibi Luna Classic Coin'de de negatif olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Alım için şu seviyeler uygun ve, e, önemli seviyelerdir. Kademeli alım yapmak için özellikle, e, almak isteyenler veya daha öncesinde yukarıdan alıp da maliyet düşürmek isteyenler var ise de bu seviyelerden güvenli bir şekilde kademeli eklemeler yapabilirler dostlarım. E, geri çekilmeler bir miktar daha kısa vadede devam etme potansiyeli taşıyor. Fakat orta ve uzun vadede sağlam yükselişler klasikte ve diğer coinlerde bizleri bekliyor. Özellikle klasikte, e, diğer coinlere nazaran, e, diğer coinler on beş yirmi x yaparsa Luna Classic'te kırk x beklentim var dostlarım. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında Luna Classic için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Kısa vadede hala geri çekilmeler mümkündür. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.